Sami oynasın, damat oynasın, gelin de oynasın, herkes oynasın.
İyi ki doğdun Üstat Sami Hoca'ya. O emekli öğretmen, o iyi bir tarihçi, hiciv ve atışmanın tartışmasız kralı. Hayatın her dalında iş bilen bir güruhçu. O bir şair yazarsa yüreğinden yaralı. 1954 yılında Ankara'da doğmuş Sami hocamız aşı için sırada. Yan etkisi olmasa aman Allah vere de, lakin olmak zorunda pandeminin kuralı. Şiirleri öyküler, iki de piyesi var. Okul zamanlarında canlandırmış çocuklar. O kitapsız bir şair, duymalı sponsorlar. Kaç yıldır yazar bilmem, kaç yıl kafa yoralı.
Oynasın, eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Tarihten makaleler, film tadında yazılar. Roman olur yazdığı, olmuyorsa diziler. Eğer boşa giderse yüreğim sızılar. Değeri anlaşılır, o ki ölüm sıralı. Üstad müzmin bir bekar, neler geçmiş başından. Kader ayırmış onu zaman ile eşinden. Şimdi yararlanıyor İstanbul güneşinden. Ankara'da doğduysa sanmayın Ankaralı. Dört tane evladı var. Üçü erkek, bir de kız. Cihangir Tuğrul Yunus, bir de canı Tuğba'sı. Daha bitmedi oba, torunları cabası. Öylesine mutlu ki torunları saralı. Kul Fikret'im diyor ki, iyi ki doğdun üstad. Bozulmasın ağzında hayat denilen şu tat. Vazgeçmem evermekten, sırada var Melahat. Kıvır kıvır saçı var, hem de bizim buralı.
Sami oynasın, damat oynasın, gelin de oynasın.
İyi ki doğmuşsun Sami Hocam. İyi ki doğmuşsun Üstad. Şiir ve seslendirme Mehmet Fikret Ünalan.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.